Aile destek ödemeleri yattı mı, nasıl sorgulanır? 2023 Ekim ayı aile destek ödemeleri sorgulama. Ekim ayı aile destek ödemelerinin hesaplara yatırılacağı tarih, ihtiyaç sahibi vatandaşlar tarafından sorgulanıyor. Her ay belirli tarihlerde hesaplara yatırılan aile destek ödemeleriyle ilgili yeni açıklama yapıldı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, aile destek programı ödemelerini yatırmaya başladıklarını belirtti. Peki, Ekim ayı aile destek ödemeleri yattı mı, nasıl sorgulanır? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Türkiye Aile Destek Programı ödemelerini bugün itibarıyla hesaplara yatırdıklarını belirterek, ihtiyaç sahibi hanelere bu ay toplam 4,1 milyar lira ödeme yapılacağını bildirdi. Aile destek ödemeleri nasıl sorgulanır? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından hayata geçirilen aile destek ödemeleri her ay vatandaşların hesaplarına yatırılıyor. Vatandaşlar ödemelerin hesaplarına yatırılıp yatırılmadığını e-Devlet üzerinden kolayca sorgulayabiliyor. Aile destek ödemeleri ne kadar? Aile destek programı ödemeleri hane başına düşen aylık gelir aralığına göre ödeme tutarları şu şekilde. 450 TL ve altı olanlar, 1250 TL. 450 TL üzeri 911 TL 15 kuruş ve altı olanlar, 1100 TL. 911 TL 15 kuruş üzeri 1372 TL 30 kuruş ve altı olanlar, 950 TL. 1372 TL 30 kuruş üzeri 1833 TL 45 kuruştan az olanlar, 850 TL alacak. Bakan Göktaş açıkladı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Türkiye Aile Destek Programı ödemelerini bugün itibarıyla hesaplara yatırdıklarını belirterek, ihtiyaç sahibi hanelere bu ay toplam 4,1 milyar lira ödeme yapılacağını bildirdi. Bakan Göktaş, yaptığı yazılı açıklamada, hali hazırda uygulanan en kapsamlı sosyal yardım uygulaması olan Türkiye Aile Destek Programı kapsamında bugüne kadar hanelere 52,2 milyar lira destek sağladıklarını belirtti. Düzenli sosyal yardımlardan yararlanan hanelerin yanı sıra herhangi bir dezavantajı olmaması nedeniyle düzenli sosyal yardım alamayan haneleri de yalnızca gelir kriteri üzerinden Türkiye Aile Destek Programı'na dahil ettiklerini aktaran Göktaş, sosyal refah paylaşımını önde tutan bakış açısıyla, arz odaklı güçlü sosyal yardım sistemini kararlı ve etkin bir şekilde yürütüyoruz. Büyüyen ve gelişen ülkemizin refahını vatandaşlarımızla paylaşmaya devam edeceğiz, ifadesini kullandı. Türkiye Aile Destek Programı kapsamında hanelere her ay düzenli destek sağladıklarını kaydeden Göktaş, ihtiyaç sahibi hanelerimize yönelik hayata geçirdiğimiz desteğimizle onların yanında olmayı sürdürüyoruz. Bu kapsamda Türkiye Aile Destek Programı ödemelerini bugün itibarıyla hesaplara yatırıyoruz. İhtiyaç sahibi hanelerimize bu ay toplam 4,1 milyar lira ödeme yapacağız, bilgisini verdi.